Değerli kullanıcılarımız, S S G bakım programı üzerinden tahsilat makbuzu oluşturabiliyorsunuz. Normal şartlarda müşterilerinize fatura kesip faturayı tahsil etmeniz durumunda da resmi tahsilat makbuzu kesmeniz gerekiyor. Fakat örneğin e, bazı asansörlerle ilgili olarak e, apartmanın bulunduğu yer ve faturalandırma alanları farklı olabilir ya da birden fazla kullanıcı var ise, yani e, örneğin bir plazanın asansörüne bakıyorsunuz ve evrakları incelemek amaçlı olarak tüm e, asansör kullanıcılarına, o plazada yer alan tüm iş yer, iş yeri sahiplerine ödemenin yapıldığına veya bakımların e, yapıldığına dair belgeleri çoğaltarak göndermeniz gerekebilir. Henüz tahsilat makbuzunu oluşturmadıysanız, resmi tahsilat makbuzunuzu e, sistem üzerinden ödemenin alındığına dair firmanıza ait bir gönderi yapabilirsiniz firmalara. Hemen bir işlem yapalım isterseniz. Korkmaz sitesine geliyorum. Sol asansöründen. Evet, bir tahsilat işlemi yapılmış. Veya yeni bir tahsilat girelim örneğin. Evet, elden tahsilat diyorum. Tahsilatı yapan personelimiz, tarihi ve tutar olarak da yirmi beş T L yazalım. Evet, işlem burada. Henüz bir makbuz oluşturulmamış. İşlemi makbuza gönder diyorum. Ve buraya işlem numarasını yazıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir tahsilat makbuzu oluşturdum. Buraya ilgili alanlara eklemeler yapabilirsiniz. Örneğin Sayın Korkmaz sitesi sakinleri diye makbuzuma bir logo koyabilirim. Insert'e gelip Inline Picture diyorum. Masa üstünden firma logomun bulunduğu Evet, ilgili alanları düzeltiyorum. Firma kaşenizi de basarak bu şekilde kaydedip gönderebilirsiniz. Eğer birden fazla işlem varsa onları istediğinizi silebilmektesiniz. Yine bu kısımdan, yani Table bire girip Table ikiye girip ilgili alanlara eklemeler yapabilirsiniz tablo üzerinden. Örneğin tarih alanına kaç tarih olduğu, kaç işlem olduğu gibi detayları ekleyebiliyorsunuz. Tamamen kişiselleştirebilirsiniz bu ekranları. Bu şekilde de kaydedebilirsiniz. Evet, bunu yine masa üstünüze kaydedip sistemde asansörün kendi klasörüne, dosyaların bölümüne atayabilirsiniz. Hemen masa üstünden kaydediyorum. Çıktısını alabilirsiniz. Yine sistem üzerine kaydedip mail olarak gönderim yapabilirsiniz. Tahsilat makbuzu oluşturma işlemi bu şekildedir. Yani işlem üzerine gelip sağ klikle işlemi makbuza gönder dediğimiz anda ilgili tahsilat makbuzlaştırılır. Ama dediğim gibi bu resmi bir tahsilat makbuzu değildir. Sadece ödemenin alındığına dair veya resmi makbuzu kaybetmişlerdir, E, siz de arşivlerinizden çıkartmakta zaman alacaksa e, bunu yazıp resmi makbuz kaydı değildir şeklinde belirterek gönderebilirsiniz kullanıcılarınıza. Evet, tahsilat makbuzu oluşturma işlemimiz bu şekildedir. Teşekkür ediyoruz.